Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül için Alişan yıllar sonra bir cümle kurmuş. Sorulunca fena patlamış. Ee, bir izleyelim önce.
Sizin de eskiden çok beraber samimiydiniz ya. Mahsun Kırmızıgül ile Özcan Deniz'in bir araya gelmesine nasıl bir yorum? Tekrar bir projede olacaklar.
Beraber hatta bir film projesi olabilirmiş.
Ya bilmiyorum, Allah muhabbetlerini artırsın yani. O kadar.
Değilsin.
Ben eee, hani ikisiyle de çok haşır neşir olmadığım için, bundan sonra da olmayacağım için, daha doğrusu hiçbir zaman olmayacağım için Allah ikisinin muhabbetini artırsın yani.
Aslında ikisinin arasında bir hani küslük vardı da sonrasında bir barışma oldu.
Bak şöyle söyleyeyim, benim benim eee, kötü günümde beni aramayan, ne bileyim askere gittim hiçbir şekilde aramayan, eee Prestij Müzik'ten ayrıldıktan sonra hiçbir şekilde eee, hep ben aradım, hep ben aradım, hep ben aradım, hiçbir şekilde cevap vermeyen, eee, demek ki beni yok sayan insanları ben de yok sayarım yani, anladın mı?
Sizde böyle bir durum olur mu?
O yüzden eee, Allah yapacakları her şeyde onları muvaffak etsin, o kadar.
Evet sevgili Burhan Akdağ, sen acaba gerçek sebebi biliyor musun? Yoksa beni aramadılar. Şimdi kimse kimseye durduk yerde aramamazlık yapmaz. İlla ki bir şey olmuştur da onlar da aramamıştır.
Ya
Zaten e, hepsi birden birbirine küstü. Geçen Özcan Deniz'in e, babasının Allah rahmet eylesin cenazesi olmasaydı Mahsun'la Özcan Deniz de görüşmüyordu zaten.
görüşme, evet görüşmüyorlardı. Yani e, görüşmek için hiçbir çaba sarf etmiyorlardı. Nedense anlayamadım şu, yani hem Özcan hem de e, Alişan Mahsun'a karşı böyle bir tavır almış durumdaydılar.
Hmm.
Şimdi bugün Prestij Müzik e, bitti. E, Prestij Müzik'te üç ortak vardı. Hilmi Topaloğlu, Burhan Aydemir ve Mahsun Kırmızıgül. E, ve e, şimdi Mahsun'a biraz sistemde bulunuyorlar ama bu e, Prestij Müzik'ten en çok yara alanlardan bir tanesi Mahsun Kırmızıgül.
Çünkü bütün borçlar ona da kaldı.
Tabii ona kaldı. Yani Hilmi Topaloğlu hayatını kaybetti. Burhan Aydemir zaten e, başka işler yapmaya çalışıyor. Ayakta durmaya çalışıyor. E, ki Mahsun Kırmızıgül o zaman e, kazandığı tüm parayı getirip şirkete koyup sanatçı transfer ediyordu. Yani orada o kadar çok sanatçı varsa hep bu Mahsun Kırmızıgül'ün e, dizi çekiyordu Star'da. Ben şahidim. Alıyordu altı milyon lira. Geliyordu şirkete koyuyordu. Sanatçı transfer ediyordu. Mustafa Sandal'a dünya kaç? altı yüz yetmiş bin dolar verdiler Şahin Özer'e, transfer ettiler. Yalvardım, yapmayın. Siz, siz türkücüsünüz. Fantezi, popçulan anlamazsınız. Tutmaz bu iş. Yok. Alacağız dediler. Aldılar Mustafa Sandal'ı. Ne oldu? Tutmadı orada. Yani Mustafa, e, Prestij Müzik dağıldı, kapandı e, ve bütün o borçlar Mahsun Kırmızıgül'e kaldı. Mahsun Kırmızıgül'ün üzerinde şu an bir tane ev yok. Bir tane araba yok. Bir tane hiçbir şey yok. Hani demin Okan'ın durumu vardı ya.
Hı hı, icra durumundan dolayıdır.
E, çünkü her şeyine yani bakıyor icra, e, nasıl neyine el koyabiliriz diye.
Bundan sonraki bütün hayatında o borcu tamamen kapatmadığı sürece zaten el konacak.
El konacak. Yani adam bu sıkıntıları yaşarken e, arayacak. E, Alişan nasılsın, iyi misin falan filan. Buna mı uğraşacak? Yani onu düşünecek zamanı yok.
Ama
Halbuki bugün Alişan Alişan olduysa Mahsun Kırmızıgül sayesinde. Bugün Özcan Özcan Deniz olduysa Mahsun Kırmızıgül'ün de parmağı var.
Ya bazen de şöyle bir şey var.
Şimdi e, evet cenazede barıştılar. Sonra da Mahsun kızını aldı. Alişan'a gitti. Pardon, Özcan e, çocuğunu aldı.
Evet.
Evet.
Mahsun'a gitti. Öyle bir resim vardı. Ben çok hoşuma gitti. Ve cenazeye gitti diye ben Mahsun'u aradım. Dedim kutluyorum seni dedim. Çok iyi yaptın dedim. Çok iyi yaptın. Yani bu özel günler. Cenazedir, doğumdur. Bunlar çok özel günler. Bunları mutlaka atlamamak lazım. Çok iyi yaptın. Evet abi iyi oldu dedi. Ee, yani bu böyle geçti. Yarın bir gün şimdi ben e, Alişan'ın yerinde olsam bunu böyle söylemezdim. Yarın bir gün düğün nikah olacak. Dükkana davet et bakalım. Gelecekler mi gelmeyecekler mi? Yani bir şey yap. E, beni aramadılar. Ya aramadılar diye kimse kimseye küsmez. Ve sana bugüne geldiysen Prestij Müziğin, e, Mahsun'un ve Özcan'ın da çok emeği var. Bu bir gerçek.
Ya bazen şöyle bir şey de var. İnsan sevdiği insana da kırılır ya. Hani mesela gerçekten çok değer veriyorsam ben bir insana, hakikaten e, benim için hayatımda yeri ve değeri de önemliyse, iyi gününde ya da kötü gününde bir insandan bir telefon da olsa bir hatır gönül sormak, hani maddi bir beklenti içerisinde değil yani hiç kimse. Ben mesela manevi anlamda bir şey beklediğim için ya, gönül koyabilirim. Hani
Ya gönül bak şimdi senin abin. Gerekirse sen git. Ara. Abi de şirkette misin, sana geliyorum.
Tabii tabii.
He, git şirkete. Ya beni niye aramıyorsun abi? Ben sana ne yaptım? Bir hatam mı var? Bir şey mi duydun? Bir şey mi oldu? Sen git söyle. Ufaksın sen. Sen küçüksün.
Ama şeyin tabii Alişan'ın
Senin abin o.
ya mu- muhakkak ki öyle ama
konuşmasını dinlediğimiz zaman ama hani öyle hani tamam aramadılar falan diyor da hani çok da öyle değil, daha da fazla şeyler yani o kadar diyor ki bir daha hayatta diyor bir araya gelmem diyor işte cart olsa bir şey
Evet, ben de
bunun altında
yapmam.
aynısını
başka bir şey var
Değil mi?
e, o
yani.
Yani sa- evet
yüzden zaten sevgili Burhan Akdağ'a sordum. Hani bizim bilmediğimiz ne var burada?
Yok yok hiç hiçbir şey yok.
Yoksa işte aa o beni aramadı, ben de onu aramadım.
tabii. Ha öyle bir dava gibi durmuyor. Bir de
Ama
Yok yok hiç.
Alişan
Ben.
zaten şunu da demiş, ben saygılı oldum, vefa gösterdim. Yani ben aradım, sordum ama aynı karşılığı karşı taraftan almadım diyor.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Karşılığı alamadıysa orada bir, bir, bir kırılma vardır.
var var.
Yani illaki e, atıyorum Mahsun niye şimdi bir anda elini eteğini çeksin, e, seni arayıp soran yedi yirmi dört bir arada al bak şu fotoğrafa da çok gülüyorum, çok komik değil mi ya?
Vardır be be.
E, bir arada olduğum birine. Belli ki o da bir şeye kırılmıştır ve o yüzden açmıyordur.
Akatlar.
Ama burada Alişan bana daha çok böyle içi dışı bir e, bir insanmış gibi geliyor. Sanki Mahsun Kırmızıgül'le Özcan Deniz daha böyle sinsi demek istemeyeyim de. Yani sanki hata onlardaymış gibi.
Üçü de aynı. Üçü de aynı. Hiç hiç farkı yok.
Ya sen daha iyi
Yani şöyle şimdi
Ama şimdi belki de Alişan'ın neye kızdığından bile haberleri yoktur.
bilirsin de abi yani dışarıdan.
Hani neden kırıldığından bile
Kendi kendine mi?
Onu diyorum ya işte
haberleri yoktur.
ya herkesin bir
Ya.
bilmediği bir şey var.
hayat mücadelesi var, bir koşturması var. Tabii ki kendine ait bir yaşantısı var elbette ama
Buna benzer buna benzer kelimeleri Özcan Deniz de kullandı. Mahsun'la ilgili.
aa,
Peki ben
Görüşmüyorum, etmiyorum, şudur görüşmem, görüşmem. Ne oldu bak?
Yine bir araya geldiler.
Peki ben sana e, bir şey sorayım Burhan abi o zaman.
Gelmeleri lazım zaten. Sor.
Alişan'ın Demet Akalın'la olan o diyalogları, araları bir ara kötü olmuştu ya.
Hala kötü.
Program program işte sosyal medyadan her yerden ne varsa açıkladı, söyledi. O bana şöyle yaptı, bu bana şöyle yaptı.
Evet evet bayağı bir
Böyle bir kişi e, karakter yapı mesela bu kişiler hakkında ama hiç öyle bir konu, yani bir şey var ama kimse bilmiyor. Hani çık onu da söyle o zaman.
işte ortada ne varsa yıllardır
E Demet Akalın'a söyledin, Mahsun Kırmızı'da göre de söyle o zaman. Hani şöyle yaptı, böyle yaptı, bana böyle davrandı filan de. Ya belki de kendi kendine mi küstü yani?
Vallahi ben, bence Alişan kendi kendine şey yapıyor, sıkıntı yaratıyor. Hiç sıkıntı yaratmasına gerek yok. Sen bunların kardeşsin. Bana göre bunlar üç kardeş. Bak, bana göre üç kardeş. Mahsun, Özcan, Aliş, Alişan. Üç kardeş bence. En büyükleri Mahsun, ortancısı Alişan, şey Özcan, küçüğü de Alişan.
Özür.
Bunlar hep beraber top oynardık. Her yere beraber giderdik. Yani bunlar ayrılmaz üçlüydü.
Ne oldu ayrıldılar peki bunlar böyle koptular?
Şirket, şirket sıkıntılı. Şirket sıkıntıya girdi. Şirket kapandı.
E tamam, o dostluğuyla ne alakası var mesela?
Yani bilemiyorum yani.
İnsan insanı arayabilir, sorabilir.
Yani Alişan orada bir haksızlığa uğramış gibi konuşuyorum ben.
Bence de öyle.
Yok, Alişan hiçbir haksızlığa uğramadı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Uğramadı mı?
Yok, hiçbir haksızlığa uğramadı. Bakın bugün Alişan dünyanın parasını kazanıyor. Yani Prestij'e gelmeden evvel de e, kendi gerçek ismiyle o kadar albüm yaptı. Niye kimse tanımadı?
Hı.
Ne zaman ki Prestij Müziğe geldi, Hilmi, Hilmi Topaloğlu senin adın bundan sonra Alişan dedi. Alişan dedi, Alişan aşağı, Alişan yukarıya.
Daha
Ve Alişan oldu. Ve Masum bir tarafında Mahsun, bir tarafında Özcan.
daha ön-
Mahsun nereye gitse Alişan'ı götürdü. Özcan nereye gitse Alişan'ı götürdü. Her yerde, her programda Alişan çıktı. Yılbaşı programı yaptılar, Alişan yılbaşı programında. Bayram özel programı yaptılar, Alişan bayram özel programında.
biliyorum ben e, Serkan ismini kullandığında Alişan programıma gelmişti.
Yani Ali, e, Öz, Mahsun evet üç tane albüm yaptı.
E, o zaman da Ceylan'la düet yapmışlardı.
Üç tane albüm yapmıştı. Evet.
Ceylan ona destek oluyordu. E, sonra bir baktım aynı kişi Alişan olarak geldi. Yine bir başka kanalda çalışıyordum.
Tabii.
Hı hı.
Yani belki Prestij Müziğe sanıyorum Ceylan da getirmiş olabilir Alişan'ı. Çünkü o ara Ceylan da Prestij Müzik'teydi.
O kadarın o kadar eski hakikaten şeyini ben bilmiyorum ama genel anlamda baktığım zaman ya elbette insanların hani bir yediği içtiği beraber zaman geçirdiği bir şey varsa ben olsam ben de hatır gönül koyarım yani.
bir kırılmış ama değil mi?
Hani böyle sevdiğim insana kırılırım sadece.
Şimdi çok önemli bak, çok önemli bir şey yapmadığı sürece.
Tabii ki.
Yani ben de mesela görüşmediğim, kırıldığım, ettiğim insanlar var.
İşte bu sadece ben benim gönlüm kırık dediğin şey başkadır.
Hı.
Ben bir daha asla görüşmem hani
Gönlüm, he, gönlüm ama
Tabii.
diyeceğin durum farklıdır ama.
gönlüm kırık diyor, asla görüşmem diyor. Buna yakın şeyleri Özcan Deniz de söylemişti Mahsun'la ilgili. E ne oldu? Bakın bir cenazeye gitti, bütün her şey bitti.
Ya inşallah gelirler tekrar bir araya da.
Her şey bitti. Ben de gelsinler tabii yani. Bunlar bir zaman e, bir döneme damga vuran üç kişiydiler, üç arkadaşlar, üç kardeşler.
Kaldı ki ben vallahi Özcan Deniz şarkılarını özledim. Ne yalan söyleyeyim ya.
Güzeldi evet.
Yani adamın hala e, şarkılarını seviyorum yani. Keşke tekrar albümler yapsa.
E bence arada yapması lazım. İki senede bir, üç senede bir bir albüm yapabilir.
Ama yapmıyor. En son bir albüm yaptı. Onu da çöpe attı zaten. Ee, kızdı. Bayağı bir kızgın müzik piyasasına, hiç yapmayı da düşünmüyor.